Herkese merhaba. Kaligrafi hakkında her şey videomun ikincisine hoş geldiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk olarak ben Pentel Brush Sign Pen kalemini kullanacağım. Ucu bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz kaligrafi kağıdını açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Bunu ben kendim yaptım. Umarım sizin için yararlı olur. Ve burada da harflerin yazımını gösteriyorum. Alfabemiz bitti. Bu son harfti. Şimdi size kaligrafide kullanabileceğiniz birkaç kalemi göstereceğim. Burada Artline'ın, Ikea'nın, Stabilo'nun, Midliner'ın, Pentel'in ve daha birçok kaleminin yazımını gösterdim. Umarım bu sizin için yararlı olur. Evet, kalemlerimiz bu şekildeydi. Şimdi gelelim renk geçişine, kenarlarını siyahla geçmeye ve gölgelendirmeye. İlk olarak size renk geçişinden bahsedeceğim. Renk geçişindeki en önemli şey ilk olarak açık rengi kullanmanız ve daha sonra koyu renge doğru gitmeniz. Ben de görmüş olduğunuz gibi ilk açık yeşilden başladım ve en son koyu yeşili kullandım. Ve bu yaptığım renk geçişini bütün harflere yaptım.
Ve renk geçişi bu şekildeydi. Şimdi sırada kaligrafinin kenarlarını siyahla geçmeye geldi. Ben Pensan kalemini kullandım ve bunu size başka bir kelimede göstereceğim. Şimdi yine yeşil kullandım ve etrafını siyahla geçiyorum. Siz isterseniz yeşilin daha koyu bir rengiyle de geçebilirsiniz ama başka renkle geçtiğinizde pek güzel olmuyor. Ve son olarak size gölgelendirmeyi göstereceğim. Gölgelendirmede koyu renge açık renk kullanırsanız daha güzel durur. Ben genelde kelimeyi koyu renk yazıp gölgelendirmeyi açık renk yapıyorum. Siz isterseniz gri renk kullanmak yerine yeşilin daha açık bir tonunda kullanabilirsiniz. Ve şimdi de size hepsinin bir örnek olması için örnek söz yazacağım. Ben kış temalı bir söz buldum. Şimdi size onu yazıyorum. Ben kahverengi ve mavi tonlarını kullandım. Ve bu sözü yazarken size bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel bir yarışmayla geldim. Bu yarışma bu kaligrafi ile hakkında. Sizden de bir kış temalı kaligrafi yazısı istiyorum böyle. Katılmak isterseniz. Yapmanız gerekenler beni YouTube'dan takip etmek, Instagram'dan takip etmek ve Instagram'daki Sunny Shop hesabımı da takip etmek. Ve son olarak bunu bana özelden DM olarak veya post olarak paylaşıp veya hikayenizde beni etiketleyerek paylaşmak. Ben bu sizin attığınız fotoğraflardan bulduğum en güzelini seçip ona Sunny Shop'ta geçerli bir kod vereceğim. Yarışmanın ayrıntıları açıklama kısmında mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Ve şimdi gelelim yazımıza. Görmüş olduğunuz gibi renk geçişi yapıyorum. Ve daha sonra gölgelerini ekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi beyaz kalemle parıltılar ekliyorum. Bunu yapmak çok basit. Artı şeklinde veya noktacıklarla böyle ışıklar, böyle beyaz şeyler ekleyebilirsiniz.
Ya da yukarıdaki parıltı yapmak yerine sadece kaligrafinin kalın kısmına düz çizgi çekerek de ayrı bir efekt verebilirsiniz. Şimdi de etrafından siyah kalemle geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yazım bitti. Ben şimdi kenarlarına ufak tefek böyle çizimler ekliyorum. Siz isterseniz çizmeyebilirsiniz. Ben yazımı kış temalı yazdığım için ona uygun olması için eldivenle sıcak çikolata çizdim.
Ve benim kaligrafi ile ilgili videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer yarışmama katılmak isterseniz açıklama kısmına bakmayı unutmayın.